Sosyal medyada yeni fenomen bir Türk. Dünya ünlü fotoğraf paylaşım sitesi Instagram bir Türk doktoru yakın takibe aldı ve o doktor bir gün içinde sosyal medya fenomenine dönüştü.
Doktor Süreyya Şeneldir, Türkiye'nin en ünlü kulak burun boğaz uzmanlarından biri. Ancak bir süredir çok farklı bir alanda sosyal medyanın gündeminde yer alıyor. Dünyanın en ünlü sosyal fotoğraf paylaşım sitesi Instagram, Doktor Şeneldir'i takip ettiği iki yüz kişilik listenin içine aldı. Bununla da kalmayıp tam yetmiş milyon kullanıcısına onun hesabını tavsiye etti.
Peki neye göre aldı? Niye beni seçti diye soracak olursanız <clears throat> bununla ilgili, bununla ilgili Instagram bir şey söylemiyor. Sizi şu sebepten ötürü seçtik diye sadece bize bir mail geliyor, bir direkt mesaj geliyor. Sizi öneriyoruz, sizi takip ediyoruz. Instagram bir kere e, kuruluş mantığı günlük yaşadıklarımızı fotoğraf yoluyla aktarma.
Peki nasıl oluyor da onlarca usta Türk fotoğrafçısı bu listeye giremiyor?
Çok iyi çeken fotoğrafçılar var. Kesinlikle üstadlar, ustalar var. Onların da Instagram hesapları var. Instagram onları takibe neden almıyor da seni alıyor? Sadece iyi fotoğraf çekenleri almıyor. Yaşadığı anı iyi paylaşanları alıyor.
Doktor Şeneldir'in takipçi sayısı bu tavsiyelerle birlikte kısa sürede kırk beş bin kişiye ulaşmış. Kendi tahmini ise yüz bini geçeceği yönünde.